Merhaba arkadaşlar. Bugün Alex, İsa ve ben bir spleef videosu çekeceğiz. Ve başlayacağız birazdan spleef'e. Evet arkadaşlar, söylemek istediğiniz bir şey var mı? Şu anda başladık galiba. Evet, başladık.
Lan örümcek dolu.
Hadi. <laughs> Onu ayarlamadık galiba.
Ama
Şimdi İsa ile ben yukarıda kaldık.
ben
Aha, İsa blok kıramıyor. İsa'yı aşağı atacağım. İsa blok kıramıyor op olmadığı için. Ve İsa aşağıya düştü. <laughs> İsa en aşağı düştü. Alex, beni indirmen lazım.
zaten kim var?
İsa da düştü galiba. Yok, bir altta. En altta kim var beyler?
Ben
Örümcekler saldırıyor. <laughs> Bunu halledeceğiz zaten. Hani oğlum siz, herkes düştü mü aşağı? Oo, <laughs> aşağıdalar. Aşağıdalar. Ve bitti ama çok kısa bir video oldu. Neyse, bir dahaki videoya arkadaşlar görüşürüz.
kaç tane daha?
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı da unutmayın.